Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar Sayın Mert Aykut için. Nasılsınız beyefendi?
İyiyim, sağ olun siz.
İyi. Sizinle birlikte başlayacağım için iyiyim. Bütün yarışmacılarım çok tatlı, çok samimi insanlar.
Kesinlikle.
Gördünüz ne güzel sohbetler ettik.
Aynen.
Ama siz ben hazırım diyorsunuz. <laughs> Öyle bir ışıltı vardı üzerinizde.
Yani sonuç odaklıyım ondandır.
Ne güzel. Sonuç ne olsun? 9800.
İnşallah.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
Bir an önce başlayalım Mert Bey.
Başlayalım.
Buyurun efendim ilk soruya. Aynı adı taşıyan kişilerin birbirleri için kullandıkları samimi bir hitap sözü.
Adaş.
Ne derler? Adaş derler.
Adaş.
400 puan kazandınız. Şimdi iki doğru cevap gelebilir aklınıza. Harf alıp da canınızı sıkmayın. Gerekirse durdurur ikisini birden söylersiniz. Buyurun bakalım. Anlatana veya söyleyene göre biraz uzakta olan yer. Altı harfli bir kelime de gelir aklınıza. Sondaki ekini atın onun.
Mesafe gibi bir şey değil de bu.
Hayır. Gösteriyorum. İşaret zamiriyle gösteriyorum.
Orası, şurası.
Dört harfli olsun. Şurası güzel. Burası güzel.
Şurada, şura. Şura.
Şura. 400 puan. Şimdi Mert Bey, kusura bakmayın işinize karışmak istemem.
Estağfurullah.
Ritim size ait, ben size uyacağım.
Tamam.
Bu tercih edilen bir yöntem. Ama mesela durdursaydınız da orası, burası, orada, şura, şurası deseydik şu anda yarım dakikamızı kaybetmemiştik.
Düşünseydik. Anladım.
Haberiniz olsun.
Tamam.
Buyurun yenisi geliyor. Geometri. Bir eğrinin yanından geçen ve ona ancak bir noktada değen doğru. Nasıl geçiyordur o doğru?
Teğet.
Teğet geçiyordur. Gayet güzel. Gayet güzel. Beş harflidir cevaplarım ve bitmek üzeredir. Buyursunlar. Şöyle bir soru geliyor Mert Bey'in karşısına: bir şeyin kusurlarını ortaya dökmek. Hicvetmek için yazılan yazı veya söylenen söz. Bu anlam.
Rapor.
Eleştiri gibi. Ama Türkçesi.
Yergi.
Ne dersiniz?
Yergi.
Çok güzel söylersiniz Mert Bey. Harika başlangıç. 3 dakika 5 saniye var elimizde. 1800 puanı yakaladınız. Hiç harf almadınız. Hadi 2000'lerin üzerine. Arapça kökenlidir. Kaybolmuş bir kelime değildir. Başkalarını küçük görmeme, büyüklenmeme durumu.
Mütevazi de. Tevazu.
Ne dersiniz?
Tevazu.
Tevazu. Aldı başını gidiyor. Gitsin de zaten. Altı harfli cevapları bitirmek üzere Sayın Mert Bey. Buyurun geliyor. Basit bir soru efendim. Kaçırmazsınız. Bir bıyık cinsine de adını veren pamuk veya ipekten sicim.
Kaytan.
Kaytan. Sicim miydi o? Öyleymiş. Alkış geldi.
Kaytan. <laughs>
Buyursunlar.
Pala diye sicim olmayacağına göre olsa olsa kaytandır.
<laughs> Yani kaytan.
Uçtu gitti. 7 harfli. İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazılıyor genellikle. Görelim efendim, görelim. Diyor ki birkaç ulaşım şeridinin kesiştiği yer.
Kavşak değil, olmuyor.
İki kelime, iki kelime. Seni nokta noktada bekleyeceğim.
Yol ağzı.
Nerede bekleyeceğim?
Yol ağzı.
Yol ağzında bekleyeceğim. Gayet güzel. 2 dakika 39 saniye vardı. İlk, özür dilerim, ikinci dört harfli cevapla birlikte süreye dair türlü önerilerde bulunmuştum. Lüzumsuz önerilermiş onlar.
Sıkıntı yok herhalde.
Hiç sıkıntı yok efendim.
<laughs> İyi, süper.
Yarısından fazlasına sahibiz sürenin.
Hı hı.
Yarısı kaldı soruların.
İyi, güzel.
Buyurun ikinci yedi harfli cevabımıza. Tek kelime ve diyor ki: karşılıklı olarak tartışmaya varan sözler söyleme. Tartışmanın altını çizdim. Çok uzağa gitmeyin diye.
Argüman?
<clears throat> Bak uzağa gittiniz.
Ha, çok gittik. Argüman değilse karşılıklı olarak
Karşılıklı olarak tartışmaya varan sözler söylemek. Yani kavga etmek değil de biraz böyle kavga etmek demeyelim de biraz
çarpışma, tartışma o tarz bir şey değil. Harf olayım ya bir tane.
aldık bir harf. Sanki zannedersiniz saz şairiyiz. Biz de şöyle bir karşılıklı biraz
Atar mı değil.
mekmak yine. Tartışmak gibi bir şey.
Tartışmak.
Tartışmak değil de hafifçe şöyle bir
Atar mı? Yani sürtüşmekle bir şey. Bir harf daha alayım ya.
hocam zorunu düşünüyorsunuz. Yani o bana bir laf söyledi.
Atışmak.
Atışmak.